Türkiye'den gelen yetkililerimizle gerçekleştirdiğimiz
Avrupa Türk Demokratlar Birliği İsviçre Teşkilatı Zürih Hilton'da İş Adamları Kaynaşma Akşamı adlı bir toplantı düzenledi.
kadın sığınma evindeki kadınlarımıza, hapishanedeki mahkumlarımıza yalnız değilsiniz dedik. Gençlerimizi hiçbir zaman unutmayarak en güzel
Toplantıya Bern Büyükelçimiz Tanju Sümer, AK Parti Yalova Milletvekili Temel Coşkun, AK Parti M K Y K üyesi Ömer Bolat, Zürih Başkonsolosu Aslı Oral ve eşi Can Oral'ın yanı sıra çok sayıda yetkili katıldı. Bern Büyükelçisi Tanju Sümer yaptığı konuşmada İsviçre-Türkiye ilişkilerine işaret etti.
Siz de dediler. Ve bundan bir ay önce biliyorsunuz Strasbourg'daki İnsan Hakları Mahkemesi de bu İsviçre'de bizim ifade özgürlüğümüzü kısıtlayan kararı bozma kararı aldı. Bu kararı ve bu gelişmeleri nasıl sağladık Sayın Milletvekili? Hep dikkatli, özlü çabalarla, gösterişe dönük değil, sonuca dönük çabalarla, bağırarak, çağırarak, buranın kurallarını ihlal ederek değil, buranın, buranın kuralları, kaideleri, usulleri, uslubu çerçevesinde giderek, diplomatik gayretlerimiz, sivil toplum kuruluşlarımızın kaliteli katkısı, böyle basit, düşünülmemiş katkılar değil, dikkatli, ölçülmüş, biçilmiş katkılarla. Zaten burada efendim siz keşke biraz daha kalıp da sivil toplum kuruluşlarımız, işte Emre Bey'le tanıştınız, diğerleri de hepsi dikkatli kişilerdir. Hepsi çok eğitimli, hepsi dikkatli hareket eden, buranın kurallarını bilen, e, buradaki yöneticilerle yakın temasları olan insanlardır. Bu ilişkilerimiz sayesinde şimdi İsviçre ile ilişkilerimizi geliştirmek üzere mükemmel bir ortam var. Biliyorum.
Avrupa Türk Demokratlar Birliği İsviçre Başkanı Emre Hasan Yılmaz, çalışmaları hakkında davetlileri bilgilendirdi.
İsviçre'de yeni kurulmuş teşkilat olmamıza rağmen hamdolsun birçok konuda ilklerin adımını atmıştır. İsviçre'de mukim sivil toplum kuruluşlarını çalıştay ve toplantılarda bir araya getirmiştir. İsviçre Bern Parlamentosu'na gerçekleştirdiğimiz ziyaret ve toplantılarda siyasi katılımın önemine değinerek topluluğumuzu temsil etmiştir, etmeye de devam edecektir. Türkiye'den gelen yetkililerimizle gerçekleştirdiğimiz çocuk esirgeme kurumundaki yavrularımıza, kadın sığınma evindeki kadınlarımıza, hapishanedeki mahkumlarımıza yalnız değilsiniz dedik. Gençlerimizi hiçbir zaman unutmayarak en güzel projeleri
AK Parti Yalova Milletvekili Temel Coşkun ise gündeme dair önemli açıklamalarda bulundu.
Bize hep birileri hep Avrupa'yı örnek verirdi. Biz birçok alanda çok şükür Avrupa ile yarışır, hatta Avrupa'yı geçme noktasına geldik. Bununla da iftihar ediyoruz, gurur duyuyoruz. Eğitime yaptığımız yatırımlar, kara tahta dönemi bitti. Akıllı tahta dönemi geldi. Tablet dönemi geldi.
elli kişilik, altmış kişilik sınıflar değil, artık otuz kişilik sınıflarda çocuklarımız okuyor. Bunlar çoğu şeyleri bilinmeyen şeyler değerli vatandaşlar.
Bir misafir vekilimiz var.
Arkadaşımız Cemil Baysal etkinliği sizler için takip etti.
Yalova Milletvekili Sayın e, Temel Coşkun.
Şimdi yaptığı röportajları getiriyoruz ekranlarınıza.
Temel Coşkun. E, Sayın Vekilim, e, öncelikle İsviçre'ye hoş geldiniz. E, bugün U E T D'nin düzenlemiş olduğu iş adamları kaynaşma etkinliğine katıldınız. E, gün içerisinde de çeşitli esnafları ziyaretler gerçekleştirdiniz. Buradaki işletmecilerimizle ilgili ve bugünkü bu iş adamlarımızın kaynaşmasıyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Öncelikle ben de teşekkür ediyorum. Ee, İsviçre'de böylesine vatandaşlarımızla, hemşehrilerimizle, sizlerle beraber olmak bana da ayrı bir keyif verdi. Sizlere de teşekkür ediyorum. Bütün vatandaşlarıma da sevgiler, saygılar sunuyorum. Biz e, dün itibariyle Avrupa'ya on bir milletvekili arkadaşımızla bir çıkarma yaptık adeta. Ben de İsviçre'ye düştüm. İsviçre'ye geldim. Bundan da son derece mutluyum ve memnunum. Ü E T T'nin misafiri olarak e, burada bulunuyoruz. Onların yaptığı programlara teslim oldum. Dün geldiğim saatten itibaren aşağı yukarı on beş on altı sularıydı. E, şu saate kadar da bütün programlarımızı gerçekleştirdik. Ne gördüm? Güzellikler gördüm, e, ilgi gördüm, sevgi gördüm ve arkadaşlarımızın, vatandaşlarımızın heyecanını gördüm. Esnaf ziyaretleri yaptık. S T K'larımızla bir araya geldik, sivil toplum kuruluşlarımızla, okul aile birliği başkanlarımızla özellikle bir araya gelmek, onları dinlemek, onlarla bir şeyleri paylaşmak benim için çok önemliydi. Çünkü ben de eğitim kökenli bir milletvekiliyim. Ee, geleceğimiz ona bağlı, eğitime bağlı ve onun içerisinde de yetiştireceğimiz çocuklara bağlı. Bir takım sorunlarını bizlere ilettiler. Onlarla paylaştık. Eğitimden sorumlu ateşemizin e, görevlendirdiği arkadaşımız vardı. Onunla görüştük ve inşallah onları bir rapor halinde alacağız, ilgileneceğiz. Sadece lafta kalmayacak. E, hele son bir yerdeki dernek temsilcileriyle yaptığımız toplantı çok e, önemliydi. Karşılıklı soru cevap aldık. Yani sadece biz anlatalım da siz dinleyin demedik. Onların da görüşleri, fikirleri ve taleplerini e, dinledik ve güzel bir gün oldu.
Eksik kalan bir yönümüz vardı. O da burada bizlerin varlık sebeplerinden bir tanesi olan ekonomi anlamında bizleri temsil eden, ülkemizi temsil eden, milletimizi temsil eden iş adamlarımızı bir araya getirmekti. Bu vesileyle böyle bir program icra edelim dedik. Ekonomi Birim Başkanlığımızla beraber bu projeyi gerçekleştirdik. Yine Sayın Büyükelçimizin katılımı, AK Parti M K Y K üyemizin katılımı, MÜSİAD Genel Başkan Yardımcımızın katılımı, Yalova Milletvekilimizin katılımı çok güzel oldu, çok bereketli oldu, çok memnunuz. İnşallah bundan sonra Çalıştay varimsi ekonomi anlamında iş adamlarımıza yönelik çalışmalarımız olacak.
Benim adım Nagihan Kisat, U E T D İsviçre Araştırma Geliştirme Başkanıyım ve kuruluştan bu yana aktif e, üyeyim ve faaliyetleri de sürdürüyoruz beraber. E, bu akşam tabii ki sizin sorduğunuz soruya e, cevap vermem gerekirse Böyle programların arkalarında tabii ki çok büyük iş, organizasyon ve emek gerekli. Ee, biz U E T D İsviçre olarak çok dinamik genç bir ekibiz. Ee, U E T D'nin çok çok önem verdiği bir konu ise e, bayanların ve gençlerin çok e, dahil olması. Özellikle bayanlara çok değer veriliyor ve sanırım bu önümüzdeki zamanda e, hem gelecek nesiller için hem e, bizden sonra e, yetiştireceğimiz çocuklarımız için çok önemli bir konu. Çünkü sosyal faaliyetler e, vesilesiyle bizler de buralarda artık bir şeyler yapma e, durumundayız. Gençler olarak burada olmaktan çok mutluluk duyuyoruz. Dileriz e, bize katılırlar.
Çok sağ olun. Sıradaki genç arkadaşımız kendisini takdim etsin.
İyi akşamlar. Ben Pınar Top. Ee, U E T D'de e, Eylül'den beri faaliyet gösteriyorum. E, şu anda Gençlik Kolları'nda hukuk biriminde e, faaliyet gösteriyorum, destek veriyorum onlara. Bu akşam da e, U E T D'ye yardım etmek için buradayım. E, severek yapıyoruz işimizi. İnşallah da güzel şeyler <laughs> başarıyoruzdur.
Başka arkadaşımız var, Elif Altıntaş.
Aynen.
Sen de yeni mi katıldın?
Ben yeni katılmadım. Ben U E T D kuruluşundan yaklaşık dört ay sonra katıldım e, bu gruba çalışmaya. Şu an gençlik kollarında görevliyim ben. Medya ve Tanıtım Birimi Başkanlığı'nı yürütüyorum şu anda. E, benim görevim medyayı takip etmek, sosyal faaliyetler, sosyal faaliyetleri, sosyal medyayı takip etmek ve sosyal medyada e, bu tanıt programların tanıtımını üstlenmek veya bilgilendirmek kişileri, daveti, davetlileri çağırmak. Ee, dediğimiz, Nagihan Hanım'ın dediği gibi gençlik kolları şu anda çok önemli bir birim U E T D'de. Çünkü e, Emre Başkanımızın her zaman dediği gibi gelecek gençliktedir diye hep bir e, hitap eder bize. Ve her seferinde bizi desteklenen, desteklerini eksik etmez bizden. Ve onun için de şu anda ben buradan görev e, aldığımdan çok mutluyum. Ve bu akşam da e, çok güzel bir konferans gerçekleştiriyoruz. Bütün genç arkadaşlarımıza buradan da bize katılmalarını tekrar hatırlatmış olalım.
Çok sağ olun. Hepinize de başarılar diliyoruz.